Selamlar gençler. Tekrardan Angel'dayız. Bir tanıtım çektik. Şimdi size rol çekeceğim. Malum biliyorsunuz 1.6'dan dolayı GTA 3 IMG vermiyor kardeşim bize bu ENB'yi. Bizde sunucunun şu grafik ayarları var. Onları kullanıyoruz. Böyle HD yolu açarsam su yansımaları gelmiyor. Onu da bilmiyorum nasıl kullansak. Karar veremedim henüz. Şimdilik böyle var. Bir de şu grafikte su yansıması diyordu. Şunu yapınca da böyle oluyor. Ben oyunun orijinalliğini bir tık daha yollarda bozmayayım dedim. Bu şekilde yapacağım. Şimdi gidelim bir arkadaşımızı alalım. Tatlı bir kumar yapalım. Bakın HD gökyüzü falan da var. ENB olmayınca da böyle hop sürprizi gördünüz. Neyse. Elimde bir tane de Uzi var. Onları da görmüş oldunuz. Hop valla. Aa bak benim kankim burada kankim. Böyle drifti mrifti şekilde gelelim. Bakışlarını gelen aracı çevirir. Okey abi. Atla dostum dedik. Bu arada sunucu Türk konsept. Yani yabancı roller yasak. Görüşmeyeli nasılsın dedi canımın içi. Bu halimize şükür iki kumar oynayasım var dedim ben de. Arabamız da iyi yanıyor bu arada. Ediz'de olabilir, iyi olur aslında dedi. Tamam o zaman hemen yanımızda kumarhane zaten dedim. Şimdi biz bir oraya doğru bir gidelim 2 dakika. Gençler oraya da yaklaştık. Kayda gireyim dedim hemen. Hemen yaklaştık zaten. Buradan güzel bir para kazanacağız diye umut ediyorum. 50-52K falan da bir paramız var yani. Ha, şurasıydı galiba. Vallahi ekrana da bir tık güneş vuruyor. Malum ofisimde yaşıyorum artık, evimde değil. Orada siyah perdelerimiz vardı, kafa rahattı tabii. Mekan burası dostum. Silahımız da var yani. Hop mekan canlı. Burada çok para ezdim, artık kazanmam lazım dedim. O zaman kazanalım. Aynen öyle, let's go. Şimdi bahis miktarı 2000. Hazır diyelim. Kartlar dağıtıldı. Ama kartlar nerede kardeşim? Ha, ben 12 pardon. Hop 21 oldum. Hop bu turu biz kazandık. Çünkü biz 21 olduk. Bir daha şey yaptım. Şey koydu 54K yani 2K. Tamam abi anladığım kadarıyla. En fazla 2K'ymış. Hazır. Ben 10. Kart çek 14. Bir daha çekebiliyor muyum? Çektim sanırım. Versene kardeşim. Hazır mı diyeceğim. Ha. Bir turluk mu sadece? Tamam bir kere daha yapalım. Hazır. Lan direkt kaybettim. Eğer ani bir durum olursa arka kapıya arabamı bırakmıştım, haberin olsun. Sen bu sporu yapıyorsun Edistay kardeş dedim. Aha 19. Bekle durumu yok mu burada ya? Ha ya direkt kart çekmiş, tamam. Abi kaybediyoruz ya. Lan yine. Neyse dur, sakinim. Sakinim dur. Bence bu bir tık daha geliştirilmeli. Böyle hazır değil de mesela bekle. Ne bileyim şey. Kart çek dedim 16. Hazır diyorum. Biz kazandık. Tamam, mantığı basit de. Risk faktörü de olması lazım yani. 10. Kart çekiyorum 11. Bir daha çekerim. Her ihtimalle karşı aracın toptasında silah var, onu alırsın. Lan ellerinizi şunu yendim mi tüh. Ellerinizi havaya kaldırıp dışarıya çıkın, etrafınız sarıldı. Kapıyı çalıyor anasını satayım. Bari o sonu yenseydik. Oy. Hemen set wall 0 atıyorum buna.
Şimdi kapı kontrolünü şöyle bir yapalım. Tamam mı? Of bak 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 hemen oradalarmış zaten. Bunlar ben nereden geldi cebine koyayım dedim. Bu da kardeşimiz de Edistay kardeşle beraber yanlıyoruz. Bakalım nereye kadar gideceğiz bununla. Şey var mıymış? Drive-by yokmuş. Kaçalım bakalım biraz ne olacak.
Jay, let me hear it.
Biz 5 saatin altındayken zarar veremedik ya. Neyse. Ulan Edis tam bu işlerin adamısın. Bunları nasıl düşündün? Çakal herif. Gülümsedi. Eskilerden kalma alışkanlıklar. Severim bilirsin. Ediz bayağı bu işlerde aşırı neşir yani kardeşim. Baksana. Helikopterler, helikopterler falan. Sen iyisin değil mi? İyiyim dostum, evet. Tamam o zaman polisler gelmeden gidelim dedi. Gidelim bakalım. Ben şöyle bineceğim. Şöyle olmasın. Vallahi gökyüzü gökyüzü böyle tuval boyası gibi gençlik. Harbi tuval boyasından yapılmıştır belki düşük piksellerle ama güzel. Ediz de şoförün nereye gideceğini biliyorsun dedi. Biz de bir gülümseyelim. Vallahi ben beğendim gençler. Ani oldu. Bir de o şeyi kapatma mevzularını falan beklemiyordum yani. Bir de saatimiz olmadığı için bizim vurduklarımız sayılmamış. Ben de ateş edince bunlar herhalde öldürdüm sandılar. <laughs> Bir ara polis orada bekledi yani. Ulan öldürecekler niye bekliyorlar diye. Yalnız bir şey değil mi? Bu hava şeyiyle şu gökyüzü falan böyle güzel duruyor ya. Acaba yıllar yıllar milyarlarca yıl önce gökyüzü nasıldı diye sordurdu adama. Boynunda kayışla ısılı ateşe hazır halde AK-47 bulunmaktadır diyor Saadettin Kartal. Gençler burada bu arada birlikte text RP yapabiliriz. Biliyorsunuz beni text RP sarar, ben sampçıyım normalde. Ama MTA'da da kurulu düzenimiz var kardeşim yani. Yoksa buralar kötü. Helikopterimiz de iniyor.
Abi helikopter be. Gidelim. Kemerleri açabilir miyiz şimdi acaba? Artık Uzi'yi bir götümüz Ayşe'yi cebimize sokalım değil mi? İyi misiniz? Artık güvendeyiz. Evet iyiyiz dostum. Güzel. Şu anlık bir küçük odalarda kalalım. Burası güvenli. Ucuz atlattık. Hemen de nereden öğrendi bunlar cebine koyayım. Demek ki takibe düşmüşüz kardeş. Şehir karışık biliyorsun. Takip etmiş olabilirler. Bu arada sadece Türk rolü ya, böyle kardeş, kardeş falan bunları kullanmak serbest. O yüzden güzel oluyor yani. Aynen öyle olabilir zaten Saadettin. Yarın araçla bizi almaya gelirler. Şimdi gözlerden uzak alalım dedi. Sen de ayağını denk al dedim. Esinti yapma, alırlar seni de sağ ol. Sokak ağzı konuşalım. Madem böyle olaylara karışıyoruz. Gülümsedi Sedo. Pardon Saadettin. Bizimki neyse biraz dinleyelim dostum dedi. Aynen dinlenim, ben güvenliği sağlarım. Tamam geçelim madem dedim. Böyle sallayayım Saadettin mi? Gidelim. Ve bir sonraki Angel Roll videosunda da buradan devam ettiririz gençler. Şöyle sizi güzel manzarayla uğurlayayım. Hatta ve hatta şöyle yapalım. Ah. Evet gençler, hepinizi seviyorum. Bol bol sizlere rol videosu getireceğim. Aklımda güzel planlar var. Biliyorum sıkıldınız böyle tanıtım görmekten. Sunucular kendini tekrarlıyor falan. Ama rahat olun, ben size güzel böyle uzun soluklu bir rol serisi ayarlamaya çalışıyorum bakalım. 10 numara şeyler yaparız. Hadi hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.